Kabe-i Muazzama, biliyorsunuz ki Mekke-i Mükerreme'de, yeryüzünde Kabe. Kabe-i Muazzama'nın hizasında, yerde Kabe, gökte ilahide geçer ya, neydi o? Beyt-i Mamur. Yerde diyor Kabe, gökte Beyt-i Mamur olmadan. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca yükseldiğinde, Miraç hadisesinde anlatacağız. Ben sizlere şu cuma gününün önemini ve değerini, nerede bize nasip edildiğini, Resulullah Efendimizin duasını aktaracağım. Resulullah Efendimiz diyor ki 7. kat semadan sonra Allah Celle Celaluhu Cebrail Aleyhisselam'ı yanıma yoldaş eyledi ve 7. kat semada İbrahim Aleyhisselam'la karşılaştıktan sonra beni Beyt-i Mamur'a yükseltti Cebrail. Ve burası 7. semada bir Beyt-i Mükerrem'dir. Kabe-i Muazzama'nın tam olarak üzerine gelir. O kadar da büyüktür. Onu semadan bıraksalar, Beyt-i Mamur'u diyor 7 kat semavatın üstünden bıraksalar, ta ki Kabe-i Muazzama tam Kabe'nin olduğu noktaya iner. Yüce Hak o Beyt-i Mamur'u kızıl yakuttan yaratmış. Onu yeşil zümrütten 2 tane kapısı vardır. Kızıl altından 10.000 tane kandil asılmıştır etrafına. Ak gümüşten bir minaresi vardır Beyt-il Mamur'un. Onun yüksekliği 500 yıllık yoldur. O beytin kapısından her gün 70.000 melek o Beyt-i Mamur'a gelir. Onun önünde nurdan bir deniz vardır. Orada yıkandıktan sonra arkalarına nurdan bir rida alıp onunla melekler diyor Beyt-i Mamur'a gelir, ihrama girerler. Nasıl umreciler, hacılar Kabe-i Muazzama'ya giderken mikat mahallerinde ihrama giriyorlar ya, Rabbim cümlemize nasip eylesin. İşte o Beyt-i Mamur'a gelen 70.000 melek her gün diyor ihrama girer. Ve lebbeyk derler. İhramı giyen bu meleklerin hepsi Beyt-i Mamur'u tavaf ederler. Yeryüzünde nasıl şu an ümmeti Muhammed kıyamete kadar bir an bile durmadan tavaf edilecek ya. İşte yeryüzünde Kabe tavaf edilirken 7. kat semavatın üstünde Beyt-i Mamur'u her gün melekler ihramı giyip diyor tavaf ederler. Oraya bir defa gelene kıyamete kadar bir daha sıra Beyt-i Mamur'a gelmesine sıra gelmez. Düşünün ki diyor ne kadar melaike Beyt-i Mamur'u tavaf eder. Buraya giden de ancak 7. kat semanın melekleridir. Yani sadece 7. kat semavatta bulunan meleklere Beyt-i Mamur'a gidişe izin vardır. Sonra diyor Cebrail benim elimden tuttu. Resulullah Efendimizin dilinden anlatıyorum size. İçeriye girdik ve şöyle dedi. Ya Resulallah, burada da imamet edin. İmam ol da namaz kıldır.
Cebrail aleyhisselam diyor kendisi ezan okudu. Ve 7 kat sema ehli tümden iktida edip 2 rekat namaz kıldım, onlara imamlık yaptım. Bu topluluğu görünce hatırıma diyor şöyle geldi. Evet ey cuma cemaati, ey ümmeti Muhammed, şu cuma namazlarının lütfunun geldiği an işte burası. O kadar diyor Beyt-i Mamur'da 2 rekat namaz kıldırdım. İhrama girmiş melaikeler hepsi saf olmuş, bütün 7 kat semavat arkamda. Ben 2 rekat namaza imamlık yapıyordum. Hatırıma diyor şöyle geldi. Bakın namazda hatırıma şu geldi. Ümmetime de bu toplu ibadetten keşke nasip verilse. Sadece içimden geçirdim diyor. Dile dahi getirmedim. Bunun üzerine o namaz bittikten sonra gizliyi saklıyı bilen Yüce Allah Celle Celaluhu içimden geçeni bilip o an diyor ferman eyledi, nida eyledi Rabbim. Ya Muhammed, Habibim Ahmet sallallahu aleyhi ve sellem. Senin ümmetine de böyle bir topluluk olacaktır. Lütfeyledim. İşte bu topluluğun günü Cuma günüdür. Cemaati de şu arkandaki cemaat gibi Cuma namazının cemaatidir dedi Rabbim. Bazı vaaz kitaplarında da diyor şöyle yazıldı. Cuma günü olduğu zaman Melek-i Ala Beyt-i Mamur'da her cuma günü toplanır bütün melaikeler ve Cebrail ezan okur. İsrafil aleyhisselam ise hutbe irad eder. Cuma'nın hutbesini İsrafil aleyhisselam eder. Mikail aleyhisselam ise imam olur ve 7 kat sema melekleri de onlara uyarlar. Yerde Kabe'de, yerde semanın altında bütün cuma namazı kılanların üstünde Beyt-i Mamur'da melaikeler cumayı kılar. Cebrail diyor ezan okur. Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam hutbe verir ve Hazreti Mikail imam olup o cuma namazı vakti Beyt-i Mamur'da namaz kıldırır. Ve cuma namazı tamamen kılındıktan sonra Cebrail aleyhisselam diyor Beyt-i Mamur'da şöyle dua eder. Ey melekler şahit olun. Bu ezanın sevabını Muhammed ümmetinin müezzinlerine bağışladım. Hepsi onların olsun. Meleklerin hepsi bir ağızdan amin der. O camilerde ezanı Muhammediye'yi duyuran müezzinler, o bülbüller, o Bilal-i Habeşi'nin yanındakiler. Rabbim Bilal-i Habeşi Efendimizin şefaatini tüm müezzin hocalarımıza da üstüne eylesin inşallah. Onun gibi aşkla, muhabbetle ezan okuyabilmeyi nasip eylesin.
İsrafil aleyhisselam sonra dile gelir. Ey melekler, şahit olun. Ben de bu hutbemin sevabını Muhammed ümmetinin hatiplerine, sohbet verenlerine bağışladım. Bütün melaikeler amin der. Rabbim nasip eylesin inşallah. Ve İsrafil aleyhisselam dedikten sonra Mikail aleyhisselam diyor dua eder. Ya Rabbi, ben bu imamlığımın sevabını, kıldırdığım cuma namazının şu Beyt-i Mamur'da kıldırdığım imamlığın sevabını Muhammed ümmetinin tüm imameynlerine, imamlarına bağışladım. Ve bütün melekler yine tek bir ağızdan amin derler. Ve yedi kat semanın melekleri de işte bizlere, ümmeti Muhammed'e. Ama biliyorsunuz cuma namazı ümmeti Muhammed'in erkeklerine camide kılmak farz, hanımlar evlerinde öğle namazı olarak kılıyor. Melekler dahi diyor, bu sefer bütün melaikeler dua eder. Sevaplarını, Ya Rabbi şu kıldığımız cuma namazının sevabını, şurada kıldığımız şu namazın Beyt-i Mamur'da ettiğimiz duanın sevabını Muhammed ümmetinin cuma namazını kılan bütün ümmetine bağışla. Ve hep bedilden amin derler. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu katından şu ilahi ferman gelir. Resulullah Efendimiz bildiriyor. Ey melekler, bana cömertlik mi arz ediyorsunuz? Sizler şu ibadetlerinizi benim Habibimin ümmetine mi bağışlıyorsunuz? Bana cömertlik yaptığınızı mı söylüyorsunuz? Halbuki cömertliği yaratan benim. Size bu cömertlik yapmanızın iznini veren benim. Şahit olun. Cuma gününe tazim eden Muhammed ümmetinden ister kadın ister erkek olsun hepsinin günahını bağışladım. Onları cehennemden azad eyledim. Aman ya Rab. Bütün melaikeler şahit oldu bu söze ve hep bir dilden amin dediler. Böylece kerem ve ihsanında ve rahmet itasında Allah Celle Celaluhu bulundu. Ve Allah'ım diyor Süleyman bin Cezuli Hazretleri Kara Davut kitabında Peygamberimizin bu Beyt-i Mamur kısmını anlatırken Allah'ım bize de bunu nasip eyle, o sevaba ermeyi bize kolay eyle, emin Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine ey diyor merhametlilerin merhametlisi bizlere de ikram eyle. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin.